Merhaba. Bugün Anker Soundcore Q10 kablosuz kulaklığı tanıtacağım. Bunu Mayıs ayının ortasında almıştık. 400 liradan 250 liraya düşmüştü. Eşim oyunlarda kullanmak için almıştı. Ama kullanamadı. Daha sonra ben buna el koydum. Neden kullanamadığını da birazdan söyleyeceğim. Kendi sitesinde 60 saate kadar şarj süresinin gittiği söyleniyor. 3 saatte tamamen şarj oluyor. Biz bunu ilk aldığımız zaman şarj ettik. O günden bugüne tekrar şarj etmedik. Yani alalı 6 ay oldu. 6 aydır hala daha kullanıyorum. Herhalde 40 saatten fazla kullanmışımdır. Daha şarjı bitmedi. Bunu kullanırken İngilizce bir uyarı veriyor size. Pil uyarısı veriyor. High ya da low ya da medium şeklinde. İlk açtığım zaman bana sürekli medium uyarısı veriyor. Hala kullanıyorum. Ne zaman biteceğini tabii ki de bilmiyorum. Biz bunu alırken kırmızı siyah olanı aldık. Mavi olanları ve siyah olan modelleri de mevcut ama biz bunu tercih ettik. Bu tamamen kulağı kaplıyor bu şekilde. Şöyle takıyorum. Kulaküstü kulaklık zaten. Fiyatına göre fena sayılmaz aslında ama malzeme kalitesi olarak çok da beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Şuraları çok aslında kulağı rahatsız etmiyor. Ama biraz terleme yapıyor. Teknik özelliklerine baktığımız zaman Bluetooth 5.0 özelliği var. Ben kendi telefonumda ya da tabletimde kullanıyorum çoğunlukla. Onlar Bluetooth 4.0'ı destekliyor. Normalde 15 metre algılama mesafesi yazıyor. Ama ben kendi tabletimde kullanırken çok fazla uzağa gidemiyorum. Eşimin iPad Pro'su var. Ona taktığım zaman daha uzak mesafede kullanabiliyorum. Genelde yemek yaparken ya da temizlik yaparken kullanıyorum. Tabletimi mutfakta masanın üzerine bırakıyorum. Bir video açıyorum. Genelde gündemi takip ediyorum yemek yaparken. Açıyorum. Çoğunlukla kulağımda oluyor. O şekilde iş yapıyorum. Böylelikle gündemi de kaçırmamış oluyorum. Şöyle özelliklerine bakacak olursak şurada açma kapama düğmesi var. Buraya uzun bastığım zaman bu şekilde mavi yanıyor. Mavi yandığı zaman çalışıyor manasına geliyor. Kapattığım zaman da yine uzun basıyorum üstüne. Kırmızı olduğu zaman da kapandığı manasına geliyor. Burada artı eksi tuşları var. Sesi artırıp azaltabiliyorsunuz. Burada bas tuşu var. Bas sesleri daha iyi algılamanızı sağlıyor. Onun dışında şöyle katlayıp koyabiliyorsunuz. Çok fazla yer kaplamıyor bu şekilde. Ama eşim çoğunlukla ben bunu mutfakta kullandığım için bana orada özel bir yer yaptı tabletimin arkasına. Gidiyorum oraya asıyorum. Kullanacağım zaman da tekrar alıyorum, kulağıma geçiriyorum. Bunun içerisinde right ve left yazıyor. Zaten hangi kulağa takacağınız belli. Right'ı sağ kulağınıza, left'i de sol kulağınıza gelecek şekilde takıyorsunuz.
Bu şekilde Type-C kablo ile birlikte geliyor. Bu şekilde şarj ediyorsunuz. Bir de AUX kablosu var ses için. Ama şu an onu bulamadığım için çıkartamıyorum. Bunu sadece bir kablosuz kulaklık olarak düşünmeyin. Kablosunu takarak bilgisayarınızda da müzik dinleyebilirsiniz ya da tabletinize de takarak aynı şekilde istediğiniz videoları izleyebilirsiniz. İlla kablosuz olarak kullanmak zorunda değilsiniz. Stereo ses veriyor. Çift cihaz desteği var. Aynı anda çift cihaza tanıtabiliyorsunuz. Ben hem telefonumu hem de tabletime tanıttım. Başka cihaza tanıtamadım. Onun dışında aktif gürültü önleme özelliği zaten yok. Pasif gürültü önleme özelliği var. Kendi kutusunun üzerinde 5 dakika şarj ile 5 saat gittiği yazılıyor. 5 saat gittiği yazıyor. Onun dışında hani 60 saate kadar gidiyor ama şu an tam net bir rakamını söyleyemeyeceğim. Ben normalde pandemide vardiyalı çalıştığımız için evde olduğum zamanlarda çoğunlukla kullanıyorum bunu. Bazen 4-5 saat kullandığım da oluyor. Bazen İngilizce çalışıyorum. Videoları izliyorum. Bazen 1 saat kullanıyorum. Bazen 4 saat kullanıyorum. O yüzden tam net bir rakam veremeyeceğim bunun şarj süresiyle ilgili. Telefonumda handoff özelliği olduğu için iki telefonumu ve tabletimi birbiriyle eşleştirdiğim için bazen video izlerken telefonum çalıyor. Bu kulağımdayken açma kapama düğmesine basıp cevaplayabiliyorum görüşmelerimi, konuşmalarımı kulaklık üzerinden yapabiliyorum. Mikrofonu ile ilgili çok fazla da sıkıntı olmuyor. Karşı tarafa sesim gidiyor. Görüşmem bittikten sonra kapama düğmesine basıp kapattığım zaman videom kaldığı yerden devam ediyor. Yani iş yaparken eğer elim ıslaksa ya da kirliyse tekrar gidip de oynatma düğmesine basmama gerek kalmıyor. Bunun dezavantajlarına gelecek olursak bir saat kullanımda baş ağrısı yapıyor. Bu bence çok büyük bir dezavantaj. Bunu eşim oyun oynasın diye almıştık. Fakat o hiç kullanamadı çünkü kulağa sürekli baskı yaptığı için ve bazen uygulamaların arkasında uygulama çalışmayınca hafif bir cızırtı sesi olduğu için eşim de mide bulantısı yaptı. O yüzden kullanamadı. Kullanamadığı için de ben el koydum. Kendisine de yeni bir kulaklık aldık. Aslında böyle bir kulaklık değil, AirPod aldık. Çünkü o onu daha rahat kullanıyor. Onun dışında dediğim gibi terleme yapıyor biraz. Öyle bir dezavantajı var. Ama fiyatına göre performansı fena sayılmaz. Şu anda da video çekmeden önce baktığım zaman 300 lira civarına satılıyordu. Tavsiye eder miyim? İşin doğrusu bilmiyorum. Artılarını, eksilerini siz düşünüp ona göre karar vermeniz gerekiyor. Yani bunu tavsiye ederim, kullanın dersem belki de hata yapmış ya da yanlış yönlendirmiş olurum. O yüzden ben şu an memnunum ama daha iyi bir kulaklığa geçebilirim. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.